Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Yani ve şunu alayım. Merhaba. Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi Minecraft. Şey, burada ad falan yok. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz buraya şey yapalım. Şöyle W'ye basalım. Ve hadi. Zaten oyunun ismi gözüküyor şuradan arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Artık bir yerlerde gözüküyor yani. Bugün arkadaşlar Minecraft'ta biraz zor gibi duruyor ama arkadaşlar mini minnacık bir ev yap. Like atın da büyütelim şunu ya. Ya hadi. Allah Allah. Evet arkadaşlar, durun şöyle kamerayı. Evet. Durdurdum, kamerayı ayarlamak çok zor oldu. Heh, tamam. Şöyle dur. Hadi be. Bakın şöyle kırılıyor. Ya hadi. Hadi lan. Şöyle alanı bir genişlet. En iyisi biz nasıl durduruyoruz? E yok 5.
Yardım edin, ben burada kaldım. He, hello. Atlama tuşu bile çalışmıyor. Yardım edin lan. Bu oyunu. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyunu giriş yaptım. Çık gir yaptım yani. Heh. Şuradan stop player, multiplayer falan herhalde. The start. Are you sure? Yükleniyor, yükleniyor, yükleniyor. Heh. Arkadaşlar, oyunun ismi patlamalı. Creeper'lar patlar ya, onu koy. Bakın burada, bakın oyununuza tıkladım. Burada 4 tane şıklar var. Şu yeni dünya. Çıkma herhalde. Bak şunlara tıklamayın. Tıklayacaksınız. Şöyle kare işini aldı. Şurada play world şey diyor. Ona tıklayacaksınız arkadaşlar. Yani bilmeyenlere gösteriyorum ben. Zaten görüyorsunuzdur. Eagle Craft diye çıkıyor. Şura Eagle Craft. Dur ya, şunu şöyle tam alamıyor muyuz? Yok. Bu kadar. Bekleyelim. Hmm. Allah Allah. Hadi sen ha. Ay. Ay. Lan ne? Lan ne? Lan, lan bak ağzını yırtarım bak senin. Yüklen dedim. 60 saniye oldu. Ben cancel tax diyorum. Ve bir de arkadaşlar bak, şimdi burada patlamalı falan. Yeah. Ya da biz yeni dünya yapmayalım.
Heh. Arkadaşlar umarım olmuştur bak. Umarım olmuştur. Heh, yes olmuş. Tamam. Şuraya da bir tane crafting table yapmıştım. Yanlış şeye bak. Bakın arkadaşlar şunu şöyle sağ tık yapacaksınız. Heh. Tamam. Bize bundan niye bir tane diyor? Heh. Tamam. Ama tamam da bizim burada bir tane değil. Nasıl çıkacağız? Ha, bu E'ydi. Bizim burada bir tane gerekmiyor. Bak atlama neydi bir şeydi de. Ya da şurayı kapatalım ya. Ama yok, o zaman da doğru düzgün yapmıyor. Ya ne tarafa bakıyorsun sen? Heh, tamam. Evet. Ya da gelin şuraya bir kat daha yapalım. İkiye basalım. Topraklı mopraklı bir şey oldu bu. Yok. Heh. Tamam. Şöyle yapalım mimarımızı. İyilik yaptığın için teşekkürler. Şöyle bir tane de şuraya koyalım. Şu inmemiz için. Koyalım. Dikkat et. Heh. Tamam. Geldik şimdi. Buraya. Hayır düştük. Ama çok düşmedik herhalde.
Şimdi ne diyeceğiz? Şimdi bir diyeceğiz. E. Hadi sene. Alo. Ne olmuyor ya? Yaklaşmam mı lazım? Neden koyamıyorum? Aa, gece yaklaşıyor. 2. 1 1. Açıl, açıl. Nereye koydum? Nasıl koydum? Ya ben senin adlı gideceğin yere edeyim. En iyisi full yapmamışız. Ha. Lan. Lan oğlum. Bu ne? Lan biz buton mu koymuşuz? As ya. Şimdi işim varsa bunları tekrardan düzelt. Ha, düzeltiliyor. Şimdi bunları nasıl tahta yapacağız ya? Alalım bunları. Bir şey olmuyor. Aa! Tahtalar boşa gitti. Kumainita Hiroseyun Dumayan Dumayan Ane Dumayan Dumayan. Arkadaşlar ben kafam. Dur lan şurada şey var. Kulaklık.
Şöyle bastınız mı oluyor işte. E ben bunu ne yapayım? Heh, daha sesler de geldi. Tamam tamam. Telefon. Evet arkadaşlar. Brawl Stars kulübüme gelmek isteyen gelsin arkadaşlar. Allah Allah. Burada bir sürü inek olurdu. Dur lan. Üstümde niye toprak var? Bilmem. Heh. Lan. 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 İki diyelim. No, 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 no. No. Please no. Please no. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Yes. Atladım. Yes. Bu da bitti. Şimdi ise da çıktık. Şimdi harika elimize bakalım. Arkadaşlar işte kostümümüz bu. Şeyimiz bile yok. Noobs. İnek falan öldürelim mi şöyle? Hani ne bulalım? Alalım. Şöyle ben dünyayı gezeceğim.
Senin de şey bırakmayalım hemen. Evet, sonra kayboluruz. Bir sürü masraf çıkar. Crafting table'ı eviydi, kapısıydı. Köpek gibi bir şey gördüm. Ben kendimi küçülttüm mü? Yo. Ha. Aha koyun. Burada me diyor. Dikkat edelim. İskelet var. Aa bak vurduk. Dur. Aha çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Aa! Abi ben sana ne yaptım? Abi! Abi! Abi ben senin patlama olsun. Tas. Tas diye doğdum. Şimdi hangi şey? Aha. Köyün yakınında mı doğdum? Sanki köyün dibinde. Hayır ya. Yapma ya. Ya abi ben sana ne yaptım ya? Vurdun mu sanki? Vurunca tamam, vurunca tetikleniyorsun. Ben sana bakmıyordum ki. Oo. Şimdi kim bilir nerede doğdum? Ya ben köy istiyorum. Köye gidecektim. Şimdi ara ara tane köy. Hadi. Heh. Tamam. Ara ara bul işte köy. Dolaşıyorum, dolaşıyorum. Dolaşa, dolaşa gidiyorum.
Ne yapacağım ben şimdi? Evimi de kaybettim. Köyü bulsam diyeceğim. Nerededir kim bilir. No, no, no. Bak, şuradan hemen dönelim. Aa, Sapi! Sapi geliyor. Göremiyorum. O. Çüş. Siktir git. Yürü git. Yürü git. Öldün mü? Bak, ölürsem. Ya da gideyim gideyim. Git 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 git. Hemen. Acilen. Gidiyorum. Ama nereye doğru? Oldu mu? Bir şeye mi düştüm ben? Yerin altında gibiyim. Anasını satayım, madene düşmüşüm. Nereden düştüm? Ha? Madenler çok tehlikeli. Ha, tamam. Ben bu çukura hangi şeyle düştüm? Hangi şeyle? Heh. Şu ikinci Jockey. Enes Batur kazası. Heh, tamam.
Diyelim. Aa, bir şey. Şimdi bul köyü. Nasıl bulacağız köyü? Ne güzel bir tane bulmuştum. Enderman'in yüzünden kayboldu. Dım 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 dım. Oğlum, evin yakınlarında köy varmış. Şimdi size itiraf etme vakti. Ah! Çık çık lan çık. Çık, boğulacaksın. Ah, bak şuradan çıkar. Zıpla. Küçük gölü ölen ilk bilgisayar Minecraftçısı olacaktım. Hadi. Heh. Yani hiçbir şey de yapmadık. Kaç dakika olmuş? 23 dakika. 23 dakika bu kadar mı olur? Neyse, görüşürüz. Bye bye.